Herkese merhabalar. Hotbit kripto para borsasında küçük coinler nasıl alınır? Hızlıca anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar, video çekme konusunda çok iyi değilim. Hatalarım olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. İlk olarak Hotbit'i açıyoruz. Ana sayfa yazan yerden fund yazan yere, yani cüzdan bölümüne geliyoruz. Cüzdan bölümünde elimizde ne varlık var bir görüyoruz. Ne var bizde? USDT var. USDT ile ne alabilirim? Aslında daha önce almışım. Bunun üzerinden de anlatabilirim. Ben bu Meong'u alayım mesela. Market yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Sağ üst tarafta arama yazan yere Meong diye yazıyorum. Almak istediğim varlığı yazıp üzerine tıklıyorum. Üzerine tıkladıktan sonra arkadaşlar buy Meong, sell Meong, yani buy yeşil al demek, sell kırmızı sat demek. Buy yazan yere tıklıyorum. Buy yazan yere tıkladıktan sonra fiyatı şu anda 2, 4, 6, 8, 0, 13, yani bayağı bir sıfırlı 13. Bu 13'e sağ tarafta bulunan kırmızılar 13, 14, 15, 16, 17, 18'e gidiyor görüyorsunuz. Şu 13'e tıklıyorum. Şu 13'ten şu anda kaç basamaklı bir satış varmış? 3, 6, 9, 10, 11 mi? 2, 4, 6, 8, 10 basamaklı bir satış var arkadaşlar. Ben elimdeki para ile mesela şöyle yaparım. %100 yaptığımda bakın 13'e bastığımda 10 dolarlık bir satış var ama benim elimde 5 dolar var. %100'e basıyorum. 5 dolarlık bir alış yapacağım. Şimdi buna buy dediğimde almayacak. Sebep şu. Milyonluk basamağı indirgemem lazım. Şuraya kadar siliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane sıfır attım. Alt tarafta 5.018 dolar olarak geldi. Bakın tekrar yapıyorum. Şuna tekrar basayım. 13'e bastım. %100 yazan yere bastım. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. %50, %75, %100'e bastım. %100'e bastıktan sonra 5.02 dolarlık alabileceğimi söyledi ama buy'a bastığımda almayacak. O yüzden şöyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sileceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0 ekleyeceğim. 5.01 dolarlık alış işlemini gerçekleştireceğim. Buy Meong dediğimde otomatik olarak almış olacak. Gördünüz mü arkadaşlar? 5.07 dolar, 3 milyon, 3 milyar 904 milyon neyse artık bir sürü aldık. Bunu nasıl satacağız? Satarken de arkadaşlar aynı şekilde Meong'un üzerine cüzdanımıza tıklayacağız. Üstünden Meong USDT yazan yere tıklayacağız. Tıkladıktan sonra sell yazan yere tıklayacağız. Bu sefer tam tersi. Şimdi biz 13'ten aldık. 12'den mecbur satmak zorundayız. Çünkü 12'de alıcı var. Şimdi bizim arkadaşların çoğu 0.13'ten satmaya çalışıyor. Şu an 0.13'te alıcı yok. 0.12'de alıcı var arkadaşlar. Bakın sağ taraftaki yeşiller alıcılar, sağ taraftaki kırmızılar da satıcılar demek. Eğer bir malı hemen satmak istiyorsanız ilk alıcı olan yere, yani 0.12'ye basıyorum. 0.12'ye bastıktan sonra %100'e basıyorum ve sell Meong diyorum.
Otomatik olarak satıyor. Tabii ne kadar zarar ettik? Bir 30 sent falan zarar ettik bu satıştan. Yani ben göstermek için böyle yaptım. Miktar düşük olduğu için. Alış ve satış işlemini bol sıfırlı coinlerde bu şekilde yapabilirsiniz. Basit bir yöntemdir arkadaşlar. NUST nasıl yapılır diye bir videom var. Bu videoyu uzatmak istemiyorum. Tekrar NUST'la alakalı bir videoda bunun ardından çekeceğim hemen. Abone olursanız çok sevinirim. Sormak istediğiniz soruları da yorum bölümünden belirtin. Yardımcı olmaya çalışırım. Bol kazançlar, hoşça kalın.